İki sigaram kaldı bu gece için Maviş anne. İki muhabbet kuşum. İki kendim varmış Maviş anne. Biri benmişim, biri mutsuz. Ben ölürsem Maviş anne, mutsuza kim bakacak? Dünyaya bile bir dünya anne lazım. Biri sen ol Maviş anne, biri ben. Dünyanın bütün sabahlarına iki bilet al da birlikte gidelim Maviş anne. Bana da kendi serüvenimden bir yer ayırt. Şevkat'e söyle o da gelsin. Özledim onu. O da gelsin saçlarıma dokunsun. Bilir misin, güller bile ninniyle büyür. Temiz kokan pazen gecelikler, şehriye çorbası, hepsi, hepsi ninniyle büyür. Bilir misin Maviş anne, ben çekildiğim her fotoğrafta defolu bir kelebek gibi çıkarım. Mavi kareli gömleğiyle hatırladıkça babamı kırpıp kırpıp fotoğrafları döküyorum başımdan aşağı. Sanırım ben asolist oldum Maviş anne. Şimdi mutluyum. Geçmişini mi yok ettin kızım diye soran bir babadan kurtuluşunu kutluyorum. Babama söyle, o gelmesin Maviş anne. Birileri mutsuzsa mutsuzlara nergis yolla. Bir kırmızı battaniye, onlara bir mutluluk çadırı yolla. Sonra belki ben de gelirim. Kuşlarımı da bırakayım gitsinler. Dışarıda ölürler mi sence? Postacı mektup bile getirmezse onlardan ben bir anne gibi ağlarım sonra. Bırakmayayım, gitmesinler bari Maviş anne. Ölürler, yazık dışarıda. Onlar birer yıldız olursa biri mavi, biri yeşil. Ben onlara bakarım Maviş anne. Kalbimi de büyüttüm sonunda. Artık bazen gözlerime tırmanıp bakıyor sokağa. Kirpiklerime tutunuyor. O ince parmaklıklara. Öyle çok büyüdü yani. Görsen şaşarsın. Kalbim sanırım büyüyünce sokaklarda ağlayan biri olacak. Rezillik yani Maviş anne. Kalbim komik kaçacak. Kaçmaması için sen en iyisi kalbime de benim serüvenimden bir yer ayırt. Aman mutsuz bir yer olmasın. İki sigaram kaldı bu gece için. 100 yıl yetecek çocukluğum, iki muhabbet kuşum, biraz da ateşim var. Dua ediyorum ateşe vazgeçsin diye beni yakmaktan bu gece. Dünyanın bütün sabahları için iki bilet al Maviş anne. Aman mutsuz bir yer olmasın. İki kendim varmış Maviş anne. Biri benmişim, biri mutsuz. Ben ölürsem Maviş anne, mutsuz için dünyanın bütün sabahlarına bir bilet al. Ben ölürsem mutsuza iyi bak.
Didem Madak.